Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhakemattan 3. makale, 4. meslek. Konu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetinin ispatıyla alakalı. Sayfe-i müstakbelden lasiyema mesele-i şeriattır. Şeriat Allah'ın dini. Allahu Teala Peygamberimize şöyle bildiriyor. ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْاَمْرِ فَاتَّبِعْهَا. Ey Peygamber, sonra biz seni bir şeriat üzere kıldık, ona tabi ol. Şeriat Allah'ın dini, Allah'ın gösterdiği yol. Ve İslamiyet'in zamanla cihanın dört bir tarafına yayılması, gittiği yerlere huzur, adalet götürmesi onun hakkaniyetine ve Peygamberimizin de peygamberliğine bir delildir. İşte dört nükteyi nazarı dikkatten dur etmemelisin. Dikkatle bakmaktan uzak kalmamalısın. Birincisi, bir şahıs 4 veya 5 fende meleke sahibi ve mütehassıs olmaz. Meğer harika ola. Yani bir insan birkaç sahada otorite olabilir ama 4-5 sahada otorite olması nadirattandır. İkincisi, mesele-i vahide iki mütekellimden sudur eder. Birisi mebde ve müntehası ve siyak ve sibaka mülayemetine, evveline ahirine uygunluğunu ve ehavatıyla nispetini, kardeşleriyle nispetini ve mevzi münasipte istimalini, uygun yerde kullanılmasını, yani mümbit bir zeminde sarfını nazara aldığı için o fende olan maharetine ve melekesine ve ilmine delalet ettiği halde öteki mütekellim şu noktaları ihmal ettiği için sathiyetine ve taklidiyetine delalet eder. Halbuki kelam yine o kelamdır. Eğer aklın bunu fark etmezse ruhun hisseder. Yani aynı sözü iki kimse söylüyor. Bunlardan birisi gerçekten bilerek söylüyor ve meselenin uzmanı olduğundan söylüyor. Diğeri takliden söylüyor. <clears throat> Mesela <clears throat> bir hastayla alakalı doktorun bir teşhiste bulunması, bir de herhangi bir vatandaşın aynı hükmü vermesi. Vatandaşınki o anda denk gelmiş olabilir ama doktor bilerek bunu söyler. Üçüncüsü, ikinci mukaddemede geçtiği gibi bir iki asır evvel harika sayılan keşif bu zamana kadar mestur olsaydı tekemmül-ü mebadi cihetiyle bir çocuk da keşfedebildiğini nazara al. Birkaç yüzyılda nice gelişmeler oldu. İlk çıktığı zaman harika olan şeyler şu anda artık çocuk oyuncağı haline geldi.
13 asır geri git, o zamanların tesiratından kendini tecrit et, dehşetengiz olan Ceziretül Arap'ta otur, dikkatle temaşa et. Görürsün ki ümmi, tecrübe görmemiş, zaman ve zemin yardım etmemiş tek bir adam. Yani hayalen Arap Yarımadası'na gidiyoruz ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam neler yapıyor bakıyoruz. Ve görüyoruz ki ümmi, tecrübe görmemiş, zaman ve zemin yardım etmemiş tek bir adam ki yalnız zekaya değil belki gayet kesir tecarübün, çok tecrübelerin mahsulü olan fünunun kavaniniyle, fenlerin kanunlarıyla öyle bir nizam ve adaleti tesis ediyor ki istidad-ı beşerin kâmeti, netaici efkarı teşerrübünden tekebbür ederse o şeriat dahi tevessü ederek ebede teveccüh eder. Yani onun getirdiği esaslar bütün zamanlara dar gelmiyor. Adeta fıtri bir şekilde büyüyen cesedin cildinin de cesede uygun bir şekilde büyümesi gibi. Ceset büyüyor, cilt de onunla beraber büyüyor. İslamiyet'in esasları bütün zamanlara hitap ediyor. Kelam ezeliden geldiğini ilan etmekle beraber iki alemin saadetini temin eder. Yani böyle bir din Cenab-ı Hakk'ın ezeli kelamından gelmiştir ve hem dünya hem ahiret saadetini temin etmektedir. İnsaf edersen bu ise yalnız o zamanın insanlarının değil, belki nevi beşerin tavkı haricinde göreceksin. Yani böyle bir şey insani bir güçle yapılamaz. Meğer evham-ı seyyiye senin şu tarafa müteveccüh olan fıtratının tarfını, yani gözünü çürütmüş ola. Yani bu şekilde kötü vehimlere kapılırsa bir insan başka türlü değerlendirebilir. Ama insaflı bir şekilde değerlendirirse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dininin getirdiği esasların bütün zamanlara uygunluğunu gördüğünde Peygamberimizin hakkaniyetini anlayacaktır. Dördüncüsü, 10. mukaddemede geçtiği gibi hem de ikinci nokta-i itirazın cevabında da geleceği gibi şudur ki, Cumhurun istidad-ı efkarı derecesinde şeriatın irşat etmesidir. Cumhurun, yani geniş kitlelerin kabiliyetleri derecesinde dinin onları irşat etmesi. Bu tabii çok önemli bir nokta. Kur'an-ı Kerim meselelerini anlatırken hem o zamanki insanları hem de sonraki devirde gelecek insanları memnun edecek, hislerini rencide etmeyecek ve o zamanki kendi telakkileriyle çatışmayacak şekilde o tarzda anlatıyor ve ilmi meseleleri öyle bir üslupla anlatıyor. Her asır Kur'an-ı Kerim'den dersini alıyor.
Şöyle ki, cumhurun ümmiliği için, amiliği için hakaik-i mücerredeyi melufları vasıta olmaksızın ademi telakkileri sebebiyle müteşabihat ve teşbihat ve istiarat ile tasvir etmesidir. Mesela Allahu Teala'nın alemdeki tasarrufunu nasıl ki bir padişah tahtına oturur ve ülkesini idare eder, Cenab-ı Hakk'ın da arş-ı rububiyetinden alemi idare etmesi. Er-Rahmanu alel arş isteve böyle bir ifadeyle anlatılıyor. Veya Cenab-ı Hakk'ın bütün alemi kabzayı tasarrufunda tutması, yine bütün gökler, yer Allah'ın kabzayı tasarrufundadır, elindedir. Bu gibi manalarla insanların anlayabileceği şekilde ifade ediliyor. Veya mesela her şey Allah'ın emri ve izniyle olur. Bu anlatılırken bir yaprak bile onun izni olmadan düşmez deniliyor. Ve mâ teskutu min varagatin illa ya'lemuha. Hem de fünun-u ekvanda, kainattaki fenlerde cumhurun hissi zahir sebebiyle hilaf-ı vakii zaruri telakki etmekle beraber mebadi basamakları ademi inikat ve tekemmülünden mağlatalarının vartalarına düşmemek için şeriat öyle mesailde ibham etti ve mutlak bıraktı. Yani insanların ilmi gelişmesi zamana bağlı. Bir anda hemen her şey malum bilinemiyor. Kur'an-ı Kerim onların hislerini böyle zorlamayacak şekilde ifadelerle bir derece müphem bırakarak, mutlak bırakarak anlatıyor. Yani söz gelimi veşşemsü tecri ayeti, güneş gider, güneş hareket eder. Güneşin zahirde bir hareketi var. Dünyanın etrafında dönüyor görülüyor. Ama gerçekte güneşin kendi hareketi de var. İşte ilk insanlar güneşin dünyanın etrafında dönmesi tarzında bunu anladılar. Bunda bir problem yok. Ama şu anda biz ilmen biliyoruz ki dünya güneşin etrafında dönüyor. Ama bu arada güneş gerçekten de dönüyor. Güneşin gerçekten kendi hareketi de var. Dolayısıyla ve şemsü tecri ayeti hem ilk muhataplarını memnun edecek bir şekilde bir ifadeyle geliyor. Hem de bu zaman insanların ilmi seviyesini de yansıtıyor. Lakin hakikati imadan hali bırakmadı. Yani Kur'an-ı Kerim biraz üstü kapalı geçerken bu gibi şeyleri ama hakikata da imada bulundu.
Vehim ve tembih. Resul-i Ekrem'in her bir fiil ve her bir halinde sıdk leman eder. Her bir yaptığı, her bir hali onun doğru olduğunu gösterir. Fakat her fiili ve her hali harika olmak lazım değildir. Yani mucizeler peygamberlerin hayatında daimi değildir, ara sıradır. İhtiyaca binaendir. Yoksa peygamber Allah'ın bir kulu olarak tabiattaki kanunlara en fazla riayet eden kimsedir. Zira izhar-ı harika tasdik-i müddea içindir. Yani mucizenin izharı iddiayı, ben peygamberim iddiasını tasdik içindir. Hacet olmadığı veya münasip olmadığı vakitte cereyan-ı umumiye mütabaatle kavanin-i adetullah'a destedadı teslim oluyor. Hem de öyle olmak gerektir. Bundan dolayı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela Hendek Savaşı'nda doğrudan düşmana karşı çıkmıyor. Hendek kazdırmak suretiyle müdafaa savaşı yapıyor. Kendisi zırh da giyiyor ve sipere girin şeklinde sahabelere de emrediyor. Ey birader, şu tembih birinci mesleğin mukaddemesinin taifesindendir. Nisyanın hatasıyla yolunu şaşırmakla yerini kaybedip şuraya girmiştir. İyice şu nükteleri tut, işte neticeye giriyoruz. Bak ey birader, fünun ve ulumun zübde-i hakikiyesi, fenlerin ve ilimlerin hakiki özü, berahin-i akliye üzerine müesses olan Diyanet ve Şeriat-ı İslamiye öyle fünunları tazammun etmiştir. Yani İslam dini körü körüne kabul edin demiyor, aklınızı kullanın ve gerçekleri görün diyor. Bu açıdan İslam dini akli deliller üzerine dayanıyor. Ez cümle fenni tehzibi ruh ve riyazetül kalp ve terbiyetül vicdan ve tedbirül ceset ve tedvirül menzil ve siyasetül medeniye ve nizamatül alem ve fenni hukuk vesaire. Bunlar bir takım ilimler. İnsan ruhunun daha böyle kemali elde etmesi için bir terbiyeden geçmesi. Riyazetül kalp, kalbin yine tekamülüyle alakalı ve vicdanın terbiyesi, cesedin tedbiriyle alakalı durumlar. Cesedin tedbiri derken mesela yiyin için ama israf etmeyin. Kur'an-ı Kerim'de bir hüküm ve bütün zamanlarda buna ihtiyaç var. İnsan yerken içerken ölçülü olmalı. Ve tedvirül menzil, evin ev idaresi, siyasetül medeniye, işte toplumların idaresiyle ilgili siyaset ve nizamatül alem. Kur'an'da öyle hükümler var ki alemin tamamını içine alacak şekilde.
Devletler hukuku tarzında ayetler var. Mesela barış esastır ama yeri geldiğinde savaşa da izin verilmiştir. Savaş durumunda nelere dikkat edilecek Kur'an ayetlerinde yer alınmıştır. Diyelim savaştan sonra esir alınmışsa esirlerle alakalı hükümler Kur'an ayetlerinde yer almıştır. Ve fenni hukuk, işte bir takım suçlara verilecek cezalar Kur'an-ı Kerim'de yine bildirilmiştir. Lüzum görülen yerlerde tafsil ve lüzum olmayan veya ezhanın veya zamanın müstait ve müsait olmadığı yerlerde birer fezleke ile kavaid-i esasiyeyi vazederek tenmiye ve tefri'ini ukulün meşveret ve istinbatına havale etmiştir ki bu fünunun mecmuuna değil belki ekalline, azına bile 13 asır terakkiden sonra en medeni yerlerde en harika zeka ile mevsuf olanlar takat-ı beşerin haricinde bahusus o zamanda olduğunu tasdikten vicdan-ı munsıfane seni men edemiyor. Yani bir insanın bu kadar sahalarda otorite olması, bunların her biriyle ilgili ukde-i hayatiyeleri beyan etmesi, ortaya koyması elbette mümkün değil. İşte insanlar da kendi hukuklarını zamanla meydana getirebiliyor ve devamlı bunlarda hükümler değişebiliyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de gerçekten en güzel hükümler konulmuş ve bütün zamanlara da dar gelmiyor. İşte fazl odur ki a'da ona şehadet eder. Yani asıl fazilet o ki düşmanlar bile onun fazilet olduğunu kabul etsin. Yeni dünyanın en meşhur filozofu olan Carlyle, Almanya'nın meşhur bir hakiminden ve ricali siyasiyesinden, yani Prens Bismarck'tan naklen diyor ki, o tetkikatından sonra kendi kendine sual ederek demiş. Prens Bismarck şöyle demiş: İslamiyet böyle olursa acaba medeniyeti hazıra hakaiki İslamiye'nin dairesinde yaşayabilir mi? Yani günümüz medeniyetiyle İslamiyet beraberce olur mu? Kendi kendisine evet ile cevap veriyor. Evet, günümüz medeniyetinde maddi medeniyet bir ceset gibi, İslamiyet'te onun ruhu gibi beraberce yaşar. Şimdiki muhakkikler o daire içinde yaşamaktadırlar. Evvelki filozof dahi, yani Carlyle diyor ki, hakaiki İslamiyet çıktıkları zaman ateşi cevval gibi hatabın parçalarına benzeyen sair efkar ve edyanı bel etti. Yani İslamiyet çıktığında bir ateş misali etrafında oduna benzeyen diğer dinleri, diğer inançları yuttu. Hem de hakkı vardır, zira başkalarının safsatiyatından bir şey çıkmaz ila ahiri.
Yani burada yabancıların da gayrimüslimlerin de İslamiyet'in büyüklüğünü takdir etmeleri, Peygamberimizin büyüklüğünü kabul etmeleri görülüyor. Evet, 13 asırdan beri o kadar dehşetli müsademata karşı hakaikini muhafaza etmiştir. Belki bu müsademe keşmekeş hakikati İslamiyet'in omuzu üstünde turabı hafayı, yani gizlilik toprağını terkik ve tahfif ediyor. Yani onun aleyhinde bulunanlar olmuş, tenkit edenler olmuş, bunlara cevaplar da verilmiş. Böyle olunca artık İslamiyet'in bütün meseleleri gözler önünde araştıranlar görebiliyor. Neam, vücut ve hali alem buna şahittir. Makale-i Ula'daki mukaddematı nazara almak gerek. Vehim ve tembih. Eğer desen her bir fende yalnız bir fezlekeyi bilmek bir adam için mümkündür. Yani bir insan her bir fenle alakalı temel bir takım düsturları okuyup öğrenebilir. Yani Hazreti Peygamber de böyle yapmış olamaz mı? Bir vehim. El cevap. Neam la. Yani hem evet hem hayır. Zira öyle bir fezleke ki hüsnü isabet ve mevki münasipte ve mümbit bir zeminde istimali gibi sabıkan meskür sair noktalar ile cam gibi maverasından ıttılai tam ve melekeyi gösteren fezlekeler mümkün değildir. Evet, cümle olarak doğru. Bir insan değişik fenlerle alakalı temel meseleleri öğrenebilir. Bunda bir problem yok. Ama bunları yerli yerinde kullanması, tam isabet etmesi mümkün değildir. İşte yerli yerinde kullanıyor, tam isabet ediyorsa onun sıdkına delil olur. Evet, kelam-ı vahid iki mütekellimden çıkarsa birinin cehline ve ötekisinin ilmine bazı umur mermuze-i gayri mesmu'a ile delalet eder. Aynı sözü söyleyen iki kimse var. Biz hal ve tavırlarından bunlardan birinin bilerek söylediğini, diğerinin sadece ezbere söylediğini anlarız. Ve buradaki ezbere söylediğini anlayışımız doğrudan onun sözüyle söylemediği bir takım hal ve hareketlerinden belli olur. İnsanların haline muttali olanlar bunu fark ederler. İşaret ve irşat ve tembih. Ey benimle şu kitabın evveli menazilinden hayaliyle seyr-i sefer eden birader vicdan. Geniş bir nazar ile nazar et ve muvazene et. Kendi hayalinde muhakeme etmek için bir meclis-i aliyeyi teşkil et. Sonra da mukaddemat-ı İsna Aşer'den 12 mukaddemeden müntehabatını davet et, hazır olsunlar. Sonra da şu kaidelerle müşavere et. İşte buraya kadar anlattıklarını burada toplu halde söylüyor. Bunlara zaten daha evvelinde temas edilmişti. Ama bir de toplu halde görmekte ayrıca bir kuvvet var.
Bir şahıs çok fünunda mütehassıs ve meleke sahibi olamaz. Hem de bir kelam iki mütekellimden mütefavittir, başkalaşır. Ve hem de fünun müruru zaman ile, fenler zamanın geçmesiyle telahuk efkarın neticesidir. Fikirlerin birbirini aşılamasının, fikirlerin birbirine katılmasının neticesidir. Hem de müstakbeldeki bedihi bir şey mazide nazari olabilir. Günümüzde işte uçaklar, arabalar, internet, radyo, televizyon, bunlar eskiden teorik şeylerdi. İnsanlar ancak hayal ediyorlardı ama günümüzde gerçek olarak bunları görüyoruz. Hem de medenilerin malumu bedevilere meçhul olabilir. Yani günümüzde de bedevi hayatı yaşayanlar vardır. Medeni insanların kullandıkları nice şeyler bunlar için meçhuldür. Avustralya yerlileriyle alakalı falan bazı belgesellerde bu gibi şeyleri görmek mümkün. Adeta insanlığın ilk dönemlerinde yaşıyor gibi bir halleri var. Hem de medenilerin malumu bedevilere meçhul olabilir. Hem de maziyi müstakbele kıyas etmek bir kıyas-ı hadi-i müsebbittir. Yani geçmişi geleceğe kıyas etmek aldatıcı bir kıyastır. Geçmişin şartları kendine göre değerlendirilmeli. Hem de ehli veber ve badiyenin, yani çölde yaşayanların besateti ise ehli meder ve medeniyetin hile ve desaisine mütehammil değildir. Yani bedevi hayat yaşayanların evet sade bir hayatı var. Öte yandan dilleri ve kalpleri birbirine genelde muvafıktır. Evet neam, hile medeniyetin perdesi altında tesettür edebilir. Yani medeni toplumlarda insanlar bir takım eğitimlerden de geçtiğinden hilesini bir derece gizleyebiliyor. Hem de pek çok ulum, adat ve ahval ve vukuatın telkinatıyla teşekkül edebilir. Hem de beşerin nuru nazarı müstakbele nüfuz edemez. Yani insanlar geleceği göremez. Müstakbele mahsus olan şeyleri göremez. Hem de beşerin kanunu için bir ömrü tabii vardır. Nefsi beşer gibi o da inkıta eder. Yani devletler tarihten siliniyor. Kanunlar, 10 yıl önce çıkan bir kanun bugün yürürlükten kaldırılabiliyor. Demek ki insanların yaptığı kanunların fıtri bir ömrü var. Ömrünü tamamladığında tedavülden kaldırılıyor.
Hem de muhit, zaman ve mekanın nüfusun ahvalinde büyük bir tesiri vardır. Yani bu da çevre unsuru. İnsanın muhiti, yaşadığı zaman ve mekan onun hal ve hareketlerine, dünyaya bakışına etki eder. Hem de eskide harikulade olan şeyler şimdi adi sırasına geçebilir. Eskiden telefon bile lüks idi. Bir kimsenin telefonu varsa zengin sayılıyordu. Şu anda bir evde belki 3-5 tane telefon var. Zira mebadi tekemmül etmişler. Hem de zeka eğer çendan harika olsa da bir fennin tekmiline kafi değildir. Nasıl çok fenlerde kifayet edecektir. İşte ey birader, şu zatlar ile müşavere et. Sonra da müfettişlik sıfatıyla nefsini tecrit et. Kendini şöyle bu zamandan bir sıyır. Hayalat-ı muhitiye ve evham-ı zamaniyenin elbiselerini çıkart, çıplak ol. Yani muhitin sana giydirdiği hayalleri ve zamanın sana giydirdiği, yüklediği vehimleri, bunları çıkar, bu gibi elbiseleri çıkar, bunlardan sıyrıl. Bahri bikaran olan zamanın, uçsuz bucaksız bir deniz olan zamanın şu asrın sahilinden içeri gir. Ta asr-ı saadet olan adaya çık. İşte her şeyden evvel senin nazarına çarpacak ve tecelli edecek şudur ki, yani bütün bunlara riayetten sonra asr-ı saadete kadar gidiyoruz ve bakıyoruz neler var. En evvel nazarımıza şu çarpıyor. Vahid, nasırı yok, saltanatı mefkut, tek bir şahıs. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tek başına çıktı. Saltanat sahibi değil, Mekke'nin reislerinden değil. Umum aleme karşı mübareze eder. Onun anlattıkları Mekke müşriklerine ters. Onun anlattıkları Yahudilere ters. Hristiyanlara ters. İran var. İran'da Mecusiler var o zaman. Mecusilere ters. Bütün etrafındakilere ters. Ve küre-i zeminden daha büyük bir hakikati omuzuna almış ve bütün nevi beşerin saadetine tekeffül eden bir şeriatı ki o şeriat fünun hakikiye ve ulûm-u ilahiyenin zübdesi olarak istidad-ı beşerin numuvu derecesinde tevessü edip iki alemde semere vererek ahvali beşeri güya bir meclisi vahid, bir zamanı vahidin ehli gibi tanzim eden öyle bir adaleti tesis eder. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlığı mutluluğa kavuşturacak esasları anlatıyor ve beşerin kabiliyetlerini geliştiriyor ve onun getirmiş olduğu din bütün zamanlara dar gelmiyor. Dünyada da mutlu, ahirette de mutlu ediyor.
Eğer o şeriatın nevamisinden sual edersen ki nereden geliyorsunuz ve nereye gideceksiniz? Sana şöyle cevap verecekler ki biz kelam-ı ezeliden gelmişiz. Nevi beşerin selameti için ebedin yolunda refakat için ebede gideceğiz. Yani Kur'an-ı Kerim'in manaları ezeli kelamdan geliyor. İnsanlığın selameti için ebed yolunda onlara refakat edecek. Şu dünyayı faniyi kestikten, geçtikten sonra bizim suri olan irtibatımız kesilirse de daima maneviyatımız beşerin rehberi ve gıdayı ruhanisidir. Yani diğer aleme gidildiğinde cennet ehli için artık oruç yok, namaz yok, daha ibadet olarak yaptığımız diğer şeyler yok. Ama Kur'an-ı Kerim orada yine dinlenecek. Beşerin böyle rehberi ve ruhani gıdası olacak.